Güncel enerjide nasılsınız? Neler yaşıyorsunuz? Hayatınızda şu an neler oluyor? Ve yakın gelecekte sizi neler bekler? Buna bakacağız. Şu an güncel enerjide nasılsınız? Şu an biraz maddi olarak çabaladığınız bir dönemdesiniz. Çok fazla harcama yapmaktan kaçınıyor olabilirsiniz. Özellikle maddi durumunuzu kontrol altına alabilmek için bazı harcamalarınızı kısmış olabilirsiniz. Ve çabalıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Ama emeklerinizin karşılığını alma noktasında da biraz hayal kırıklığı var burada. Bir şeyler için çok fazla uğraşıyorsunuz, evet emek veriyorsunuz ama iş sonuca geldiği zaman bir türlü o beklediğiniz sonuç olmuyor, gerçekleşemiyor. Ve bir hayal kırıklığı var. Giriyorsunuz bazı işlere ama gerçekten o işte hakkınız size verilmiyor. Yani bu sizin tatmin olmamanızla alakalı değil. Gerçekten emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Ve bu yüzden de belki de birazcık da küskünlük var hayata karşı sizde. İçsel çatışmalarınız var, kaygılarınız var. Neden böyle oluyor diye sorguluyor olabilirsiniz sürekli. Bakalım başka güncelde neler var. Maddi bolluk, bereket istiyorsunuz. Bunun için dua ediyorsunuz. Maddi ve de manevi olarak da dilekleriniz var. Aslında bunlarla ilgili de size sunulan şeyler var. Hiçbir şey sunulmuyor diyemeyiz. Fırsatlardan uzaktasınız diyemeyiz. Karşınıza çıkan fırsatlar var. Size sunulan şeyler var. İstekleriniz aslında gerçekleşiyor. Belki de bazı şeyleri görme noktasında sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla negatif odaklı gidiyorsanız ya da olmayan şeylere çok odaklı gidiyorsanız burada biraz güzellikleri görme noktasında da sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ve son kez bakıyorum günceldeki enerjiye.
Evet, hayaller kuruyorsunuz. Hayalleriniz var, hedefleriniz var. Gitmek istediğiniz, ulaşmak istediğiniz hedefler var. Burada bir değişim ve dönüşüm enerjisi var. Bu nasıl gerçekleşecek diye baktığım zaman <clears throat> artık belki de görmeye başlıyorsunuz olayların iyi tarafını, güzel tarafını. Sıkıntılar yaşanıyor ama siz yine de pozitif şeylere yönelmeyi öğreniyorsunuz. Ve bu şekilde de bir içsel değişim ve içsel bir değişim ve dönüşüm enerjisi var. Şeyleri aslında fark etme durumu var. Aydınlanma durumu var. Yani bu aralar belki de değiştiğiniz bir süreç olabilir. Bakalım o zaman yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Şimdi siz şu an bazı adımlar atmak istiyorsunuz ve belki de bunları uygun zamana kadar bekletiyorsunuz, bekletmek istiyorsunuz. Bunlarla ilgili işaret bekliyor da olabilirsiniz. Bu işaretleri alabilirsiniz. Eğer evrenden işaret bekliyorsanız, ne zaman adım atayım, ne zaman harekete geçeyim, bunlarla ilgili yardım alabilirsiniz. Bu aralar size gösterilen işaretlere dikkat edebilirsiniz. Onun haricinde yakın gelecekte sizi neler bekler dediğim zaman, burada ilerleyememiş bir işiniz var. Şu an bekletiyorsunuz yani bu işi. Evet, kendiniz bile isteye bekletiyorsunuz yine yukarıdaki gibi. Bu işle ilgili bazı <clears throat> insanlarla iletişime geçip bu insanlardan belki bağlantılarınız yardımıyla fayda görebilirsiniz. Yani bu girişmek istediğiniz işle ilgili kendi başınıza hareket etmek ve kendi başınıza bu işi ilerletmek sizi çok yoracak. Siz şu an yardım alırsanız bu işle ilgili bu işi çok daha rahat yürütebilirsiniz. Çok daha rahat ilerletebilirsiniz. Bu kafanızdaki iş her neyse, şu an belki de en çok sizin gündeminizi meşgul eden iş bu olabilir. Yardım alın yani bu işle ilgili yardım alın ki daha kolay işleriniz çözülsün. Ve son kez bakıyorum güncelde sizi ne bekler? Pardon, yakın gelecekte ne bekler?
Burada bir olay var. Sizi çok büyük belirsizlikte bırakmış. Belki de bir insan var. Bu insan güvenilir mi değil mi? Bunu sorguluyorsunuz. Bu insana gerçekten güvenmeli miyim? Evet, yani eğer böyle bir şu an sorguladığınız biri varsa belki yeni hayatınıza girmiş birisi olabilir, iş yapacağınız birisi olabilir. Bu insan güvenilir mi? Bunu sorguladığınız anda kartlar buna evet der. Bu insan güvenilir. Yani bu konularla ilgili artık neyle ilgili şüphe duyuyorsanız bununla ilgili de bir netleşme durumu yaşanabilir.